Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Family Paradise diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun hakkında bir sürü bilgi aldım. Ve ben de oynamak istedim ve karakterim şu an çok tatlı oldu arkadaşlar. Ben karakterimi çok sevdim. Evet arkadaşlar, şu an böyle bir yer var her zamanki gibi böyle oyunlarda. Burada da bir tane bebek arabası varmış. Böyle alıyorlar, denize atıyorlar. İşte arkadaşlar, ben ona sinir oluyorum. Arkadaşlar burada sizler birlikte radyo olacağız. Radyonun alması için şuradaki Gears yazan yere gidip 1500 lira alacağız. Ama tek bir kere oyuna girdiğinizde açabilirsiniz. Bir dahaki girdiğinizde yine 1500 lira toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdilik ben biraz bakacağım. İnsanları trollemek istiyorum bazen. Mesela bir tane bebek arabası alsam güzel olacak. Ama şimdi almayacağım. Birazcık etrafı geziyorum şu an. Bir o dükkana gidelim. Size göstereyim ben. Evet arkadaşlar, burada da bir arkadaş var. Bu arkadaşlar birine benzettim. O için yanlarına gittim. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada her şey var. Her şey paralı ama. Şimdi bakın biraz aşağı gidince orada radyo var. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1500 lira. Ama tek bir kere kullanabiliyorsunuz. Orada da gösteriyorum zaten 1500 lira olduğunu. Ve benim de 880 liram var. Ama benim onu daha biriktirip 1500 yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şu an size gösteremedim. Sonra arkadaşlar burada araba sürüyor. Yani bilmiyorum. Burada da bir arkadaşımız motor sürüyor. Şu an ne yapalım diye düşünüyorum ben de arkadaşlar. Buraya bir çıkacağım. Acaba burası nedir? Evet arkadaşlar, bir çıkalım. Burada da denize, havuza falan atlıyoruz sanırım. Evet. Kaydırak yapmışlar. Öyle böyle. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkamadım. Kafam ikide bir çarptı. Oysa her zaman kullanacağınız radyo 250 Robux falan arkadaşlar. Burada da hareketler var. Burada sit dedim. Böyle oturuyor ama oturuşlarını sevmiyorum, hareketlerini ben. Yani güzel değiller. Aa, kusuyorum, imdat. Bu da kusmak gibi bir şey sanırım. Arkadaşlar hep Robux Mobux çıkıyor karşıma ve benim biri bebek arabasını aldı. Ben de alacağım arkadaşlar. Şimdi birazdan bebek arabasını çıkaracağım. Ve çıkarıyorum şimdi. Evet. Şimdi insanları trolleme zamanı. <laughs> Şimdiki şuradaki kızı alacağım. Adı Sude mi nedir arkadaşlar? Evet. Gidelim, denize atmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar. Aa, bu ne? Bu ne ara çıktı? Aa, tam geldi ya arkadaşlar. Geldi. Ya dur kız, seni atacağım denize. Dur kız, bekle. Ay. Ay, baga girdi sanırım bu sefer. Buga. Allah. Aa, değişik hareketler yapıyor. <laughs> Çok güzel. Ya kız çıkma, gel gel buraya. Gel gezdireyim seni. Aha aha, beni attın sen ama. Hah, kendisi de geldi zaten. Kendisi de geldi ve seni bırakıyorum. Görüşürüz. Ama hemen de geldin he. Şimdi arkadaşlar yine bebek arabası alacağım. İnsanları trolleme zamanı diyebilirim. Çık kız çık gitti. Sude gitti sanırım. Burada da bir tane adam var, onu alalım. Gel buraya. Seni şuralara buralara gezdireyim bebiş. <laughs> Burada da birileri sevgili yapmaya çalışıyorlar. Hiç sevmiyorum o işleri. Oyuna onun için de girmedim zaten. Ana beni düşüreceğim. Beni şeye düşüreceksin. Cennete düşüreceksin. <laughs> Ya bir çık. Gel seni alayım ben. Dur karanı alayım ben. Karıcık gel buraya. Bak kaçmayın. Gelin gelin. Lo. <laughs> Böyle insanların oynamak çok güzel. Oh, karısı yere çakıştı. Kafasına Allah rahmet eylesin. Neyse arkadaşlar. Bir eve girelim. Size evlerden birini göstereyim. Burada bir tane ev bulabilirsem tabii. Burada bir tane adam var. Onu kadın mı adam mı belli değil. Onu denize atacağım şimdi. Ama kendim de düştüm olsun. Heh. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Aa, sanırım doldu ya. Aynen geldi. Heh. Burada da kulüp var. Kulüp diyecektim. Orada parti falan veriyorlar arkadaşlar. Ay, benim de karakterim çok tatlı olmuş arkadaşlar. Çok sevdim ben. Şimdi bir eve girelim diyorum ben. Şuradaki kırmızı ev güzel olur bence. Ama size şimdi girelim. Burada MS diye birisi var. Evet arkadaşlar, burada da radyo var. Burada da bildiğiniz kendisi tasarlamış bu oyunu yapan. Ama pek de sevmedim tabii ki de ben. <laughs> Yani ben pek bu oyunları oynamam. Sadece böyle ilk defa girdim. Oysa biliyorum yani eski hesaplarımda oynardım. Çok az da. Bir balkona çıkalım arkadaşlar sizlerle. Şöyle bir gireyim. Bakın kapıyı kilitledi şimdi. Sen benim balkona çıktığımı gördün mü ki sen kapımı kilitliyorsun? Evet. Açmıyor.
Bu arada arkadaşlar paramız 920 lira olmuş. Bence gayet güzel. Şöyle göstereyim ben size. Sude diye birisi gelmiş. Sude. <laughs> Burada da bayağı Türk varmış. Burada ay Sude yazacağım. Girmek istiyorum. Girmeyecektin evime demiş. Ben de dedim niye? Niye girmeyeyim yani evime? Evine. Kız beni durdur ama beni. Şurada bir şey konuşuyoruz. Aa, bak bak. Evet arkadaşlar. <laughs> Eve girdim yine. Girdim ama. <laughs> Girdim ama. Doğru yani girdim. Ay umarım bir şey demez arkadaşlar, yani kızmaz. Burada televizyon falan var ve kırmızı. Kırmızıdan pek hoşlanmam arkadaşlar. Eskiden çok severdim kırmızıyla pembeyi artık. Ama kırmızıdan hiç sevmiyorum artık. Oba. Şimdi arkadaşlar ben küfür etmeyeceğim. Etmem de zaten. Kavga edilecek bir şey yok. Yani kavga etmene gerek yok. Bir şey patlattılar. Şu an bir şey yazıyorum. Evet arkadaşlar yolladım. <laughs> Yani girdiysem çıkabilirim yani, kolay iş. Evet arkadaşlar. Yemin et diyor. Niye yemin edeyim? Ama yazdım yani, inanması için yemin ederim. Ya inanması değil de. Yani boş boş şeyler yazacaktı. Onun için yemin ettim. <laughs> Bir şey mi oldu ya? Tabii bir şey mi oldu? Yani evine girdim sadece. Bu seni o kadar rahatsız ediyorsa artık ben sana ne diyebilirim ki arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şu an paramız da şu an 940. Ay şu an ne yapsam bilemedim arkadaşlar. Arkadaşlar o kişiye çıktı. Ben yine evine girdim. İnatlarına eve girdim. Bu arada arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Çünkü yapacak bir şey bulamadım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoda beraber olacağız.